Herkese merhaba. Yeni bir video serisiyle karşınızdayım. Video serisinin ismi 5 Puanlık Sorular. Başlamadan önce yine hatırlatmak istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoları çevrenize paylaşmayı unutmayın. Ayrıca açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki mevcut. Oradan dahil olup bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. 4. bölüm 1. soru. Soru videolu. Öncelikle videoyu izleyelim. Evet, buradaki işaretlere dikkat edelim. Üstteki tabela ileride bir demiryolu geçidinin olduğunu söylüyor. Alttakiler ise bu demiryolu geçitine kalan mesafeyi gösteriyor. Her çizgi 80 metre, 3 çizgi olduğu için 240 metre var. Bizi bekleyen bir demiryolu geçidi var. Peki burada dikkat etmem gereken kurallar neler? Dediğim gibi 240 metre sonra bizi bir demiryolu geçidi bekliyor. Bazı kurallar var. En önemlisi sollama yapmak yasak. Yani ben bu tabeladan itibaren artık istesem de sollama yapamam. Yolu ayıran şerit çizgisi kesikli olmasına rağmen ben bu tabeladan itibaren sollama yapamam. Özellikle de kırsal bölgelerde pratik sınava girecek olanlara uyarım. Buna dikkat edin. Eğer böyle bir durumda sollama yaparsanız büyük ihtimal sınavdan kalırsınız. Çünkü sollama yasağı başlıyor. Evet, bu kurala dikkat edelim. Neyse, devam ediyoruz. Karşıdan gelen otobüs var. Bakın iki çizgi kaldı. Her bir çizgi 80 metre. Dolayısıyla 160 metre sonra demiryolu geçidi var. Tek çizgi kaldı. Karşıda evet bisikletli var. Beyaz araç sola sinyal verdi. Büyük ihtimal bisikletliyi sollayacak. Son karedeki önemli detaylar. Önümüzde demiryolu geçidi var. Karşı trafikte bisikletli ve beyaz araç var. Sola sinyal verdi, onu sollayacak. Soruya bakalım. Bu durumda kendinizi neye göre ayarlarsınız? Karşıdan gelen binek otosu yolundan çıkacak ve yolun ortasına geçecek. Yani aslında sorunun amacı şu, bize hangi tehlikeler olabilir onu sormak istiyor. Yani böyle bir ihtimal var. Çünkü beyaz araç sola sinyal verdi, bisikletliyi sollayacak. Doğal olarak şeritten çıkacak. Yani mümkün yolundan çıkacak ve yolun ortasına geçecek. O yüzden doğru. İlk seçenek tehlike oluşturabileceği için kendimi buna göre ayarlamam gerekiyor. Diğer seçenekleri de ona göre değerlendirelim. Yolun ortasına geçmeden sollayacak. Bu pek mümkün değil. Velev ki doğru olsa bile beni tehlikeye atmaz. O yüzden yanlış. Dediğim gibi sorunun amacı hangi seçeneklerde tehlikeler meydana gelebilir? Bunu dikkate almam gerekiyor. O yüzden bana soruyor. Kendinizi neye göre ayarlarsınız? Ve özellikle de dikkatimi çekmek için belirtmiş. Karşıdan gelen binek otosu. Çünkü böyle bir durumda şu an beni tehlikeye atacak tek bir araç var. O da sollamaya çıkan beyaz binek otosu. Hem yolun ilerisinde hem de yolun gerisinde dikiz aynalarından da bakabilirsiniz. Beni tehlikeye atacak tek bir araç var. O da önümdeki beyaz binek otosu.
Fren yapacak ve yolun ortasına geçmeyecek. Bu seçenek de üsttekiyle benzer sayılır. Yani beni tehlikeye atmaz. O yüzden yanlış. Son iki seçenek olumlu şeyler. Fakat üstteki seçenek, yani birinci seçenek yolundan çıkacak ve yolun ortasına geçecek. Bu beni tehlikeye atar. Olması gereken beyaz aracın fren yapıp beni beklemesi gerekiyor. Benden sonra zaten önü açık. O zaman bisikletliyi sollayabilir. Cevabımızı kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi sorun yok. Devam ediyoruz. İkinci soru, o da videoluymuş. İzleyelim hemen. Sağlı sollu araçlardan dolayı şeritler daralmış. Burada azami dikkat göstermem gerekiyor. Önümde giden bir kamyonet var. Karşı trafik var gördüğünüz gibi. Evet, tam da bu noktada mavi araca dikkat edelim. Video bitti. Aslında sorunun %90'ı son karede gizli. Her zaman dediğimiz gibi. Video izlemesek dahi son kareden aslında soruyu çözebiliriz. Karşıdan motosiklet geliyor fakat tehlikeli bir durum yok. En önemli nokta mavi binek otosu. Aracı geri vitese taktı. Şu an geri geri geliyor. Böyle bir durumda tabii ki fren yapacağım. Hızımı kesmem gerekiyor. Son kısmı hatta bir daha bakalım. Tam araç geri geri gelmeye başlarken video bitti. Bir saniye olsa dahi buradan anlıyorum aracın geri geri geldiğini. Buna göre soruyu cevaplandıralım. Şimdi nasıl davranırsınız? Tabii ki hız keserim ve frene hazır halde olurum. Yani olması gereken bu. Diğer seçenekler bizi tehlikeye atar. Aynı şekilde yoluma devam ederim. Yanlış. O zaman büyük bir ihtimalle kaza meydana gelebilir. Çünkü mavi binek otosu geri geri geliyor. Zaten şeritler dar, sağlı sollu araçlar park etmiş. Böyle bir durumda sakinliğimi koruyacağım. Hızımı kesmem gerekiyor. Sola kaçarım seçeneği de aynı şekilde beni tehlikeye atar. Çünkü karşı trafik var. Gördüğünüz gibi motosikletli geliyor. Bu seçenek de yanlış. Cevaba bakalım. Evet, doğru. Devam ediyoruz. Üçüncü soru, o da videoluymuş. İzleyelim hemen. Önümüzde giden büyük bir kamyon var, tır var. Uzun bir araç. Sağa sinyal verdi. Fakat dönebilmesi için virajı geniş alması gerekiyor. O yüzden sol şerite geçti. Burada neye hazırlıklı olmalısınız? Özellikle de belirtmiş, önümdeki kamyon daha fazla yalpalayabilir. Evet, mümkün. Zaten açılma hareketi yaptı sağa dönebilmesi için. Uzun ve geniş araçlar için bu gayet normal bir şey. Şerit dışına çıkması. Çünkü başka türlü sağa dönemez. Kamyon mecburen sol şerite geçmesi gerekiyor. Öteki türlü sağa dönemez. Sağ şeritte kalır. Yanlış. Zaten gördüğünüz gibi sol şeritin bir kısmına geçti. Böylelikle daha rahat sağa dönebilecek. Öteki türlü dönmesi pek mümkün gözükmüyor. Ve son olarak önümdeki kamyon birdenbire durabilir. Evet, bu da mümkün. Sağa dönemeyecek. Böyle bir durumda da mecburen durması gerekiyor. O yüzden buna da hazırlıklı olmam gerekiyor. Doğru seçeneklerimiz önümdeki kamyon daha fazla yalpalayabilir ve birdenbire durabilir. Bunlara hazırlıklı olmam gerekiyor. Cevabı kontrol edelim. Evet. Dördüncü soru, o da videoluymuş.
Şu an kavşağa geldik. Gördüğünüz gibi yol ver işareti var. Alttaki mavi tabela bize ne diyor? Düz gidebilirsin veya sağa dönebilirsin. Onun dışında da trafik sıkışıklığı var. Fakat buna rağmen araçlar kavşağı kapatmamış. Yani düz gitmek istersek gidebiliriz ya da sağa dönebiliriz. Buna göre videoyu izleyelim. Evet, bisikletliyi fark ettiniz mi? Sağ taraftan geliyor şu an. Evet, şu an pek görünmüyor. Yeşil aracın arkasında bisikletli kadın var. Tabela bir kısmını kapatmış. Şöyle işaretle gösterelim. Peki buradaki mavi tabela ne diyor bize? Burada da düz gidebiliriz ya da sola dönebiliriz. Biz zaten sinyal vermedik, düz gideceğiz. Fakat soru bize ne diyor? Burada neden beklemelisiniz? Zaten bariz gördüğünüz gibi kocaman yol ver tabelası var. Ben şu an tali yoldayım, yani beklemekle yükümlüyüm. Bisikletli zaten hareket halindeydi. Ona mecburen yol vereceğim. Eğer bisikletliyi fark etmediyseniz son kısmı tekrar izleyin. Zaten işaretle de gösterdik, tekrar gösterelim. Evet, burada neden beklemelisiniz? Yeşil binek otosundan dolayı yanlış. O zaten bekliyor. Yayadan dolayı büyük ihtimalle motosikletin yanındaki yayayı kastediyor. O kendi halinde bekliyor. Bize bir etkisi yok. Yanlış. Geriye tek bir seçenek kaldı. Bisikletten dolayı. Evet, doğru olmak zorunda. Dediğim gibi şu an biz tali yoldayız. Onlar ana yolda. Yol ver tabelası var gördüğünüz gibi. Mecburen bisikletliyi bekleyeceğiz. Ana yolda olduğu için. Cevabı kontrol edelim. Evet, doğru. Beşinci soru. Öncelikle resmi inceleyelim. Böyle bir kavşakta dikkat edeceğim en önemli şey trafik işareti, yani stop levhası. Ben şu an tali yoldayım, yani beklemekle yükümlüyüm. Aynı şekilde bisiklet de öyle. Sola sinyal verdim, sola dönmek istiyorum. Fakat bisikletli düz gidiyor. Böyle bir durumda bisikletliyi beklemem gerekiyor. Yani geçiş önceliği onda. O düz gittiği için. Normalde ikimiz de eşit yollardayız. Yani tali yoldayız, beklemekle yükümlüyüz. Fakat ana yol serbest olduğu için ikimiz de şu an geçebiliriz. Aramızdaki eşitliği bozan şey benim sola dönmek istemem. Zaten düz gidecek olsaydım ikimiz de birbirimize engel teşkil etmiyorduk. Serbest bir şekilde karşıya geçebilirdim. Ya da tam tersi bisikletli sola dönmek isteseydi ben düz gidecek olsaydım bu sefer o beni bekleyecekti. Yani aslında stop levhasından dolayı onu beklemiyorum. İkimiz de eşit yollardayız. O düz gidiyor, ben sola dönüyorum. Ben onun yolunu keseceğim için onu beklemem gerekiyor. Tam tersi olsaydı o beni bekleyecekti. Evet, stop levhasının altında özellikle belirtmemişse çaprazdaki yol ana yol, benim ve bisikletlinin bulunduğu yol yani karşımdaki yol tali yol, yani beklemekle yükümlüyüz.
Tekrar hatırlatayım. Stop levhasından dolayı ona geçiş önceliği tanımıyorum. İkimiz de eşit yollardayız. O düz gidiyor, ben de sola dönüyorum. Ayrıca ne var? Her ikimiz de önümüzdeki stop çizgisinde en az 3 saniye beklememiz gerekiyor. Pratik sınavda buna özellikle dikkat edelim. Sırf bu yüzden sınavdan kalabilirsiniz. Ayrıca ehliyeti aldıktan sonra da yine bu kurala dikkat etmezseniz ve trafik polisi bunu görürse sizi para cezasıyla cezalandırır. Yani cezası var. Buna da dikkat edelim. Soruya bakalım bizden ne istiyor? Hangi davranış doğrudur? Zaten resmi açıkladık. Kavşaktaki geçiş önceliğini belirledik. Birinci sırada bisiklet var. İkinci sırada ben varım. Yani geçiş önceliği bisiklette. Bisikletliden önce sapabilirim. Yanlış. Geçiş önceliği onda, onu beklemem gerekiyor. O düz gidiyor, ben sola dönüyorum. O yüzden yanlış. Bisikletlinin geçmesine izin vermek zorundayım. Evet, doğru. Olması gereken bu. Geçiş önceliği onda. Ve tabii ki de durma çizgisinde durmalıyım. Evet, kural neydi? Çizgi varsa çizgiye kadar geliyoruz. En az 3 saniye bekliyoruz. Yol durumu müsaitse yolumuza devam ediyoruz. Eğer durma çizgisi yoksa yol ağzına kadar geliyoruz. Kendimizce bir görüş çizgisi çekip orada bekliyoruz. Yine aynı şekilde yol durumu müsaitse yolumuza devam ediyoruz. Tekrar hatırlatayım, pratik sınavda buna çok dikkat edin. Sırf bu yüzden sınavdan kalabilirsiniz. Cevabı kontrol edelim. Evet, sorun yok. Devam ediyoruz. 6. soru videoluymuş. Öncelikle videoyu izleyelim. Evet, tam bu noktada motosikletliyi fark ettiniz. Sol taraftan. Sol taraftan hızlı bir şekilde kavşağa giriyor. Son karede neler var? Sağ kaldırımda bisikletli kadın, mavi transporter, onun arkasında da motosikletli var. Soruya bakalım. Şimdi neden fren yapmalısınız? Tabii ki en önemli sebep motosiklet. Motosikletten dolayı kavşağa hızlı bir şekilde giriyor. Normalde geçiş önceliği bizde. Biz ana yoldayız. Onun bizi beklemesi gerekiyor. Fakat dikkatsiz bir şekilde şu an kavşağa girdi. Bisikletliden dolayı yanlış. O kendi halinde kaldırımda gidiyor. Herhangi bir risk yok. Transporter'dan dolayı bu da yanlış. O da kendi şeridinde gidiyor. Bize bir engel teşkil etmiyor. Biz zaten düz gidiyoruz. Böyle bir durumda hatta tekrar göstereyim. Şu an kavşağa hızlı bir şekilde giren motosiklet. Bu yüzden beklememiz gerekiyor. Cevap doğru. 7. soru videolu. Sağ tarafta bisikletli var. Ona dikkat edelim. Sağ sinyal verdik şu an. Karşıda da yaya var. Aynı şekilde siyah araç da sola sinyal verdi. O da sola dönüyor şu an. Son kareyi tekrar gözden geçirelim. Evet, bu kavşakta sağa sinyal verdik. Sağa döneceğiz. Fakat sağa dönmemizi engelleyenler neler? Kör noktada kalan bisikletli. Hatta onu tekrar gösterelim.
Karşıdan karşıya geçmek isteyen yaya, onu da beklememiz gerekiyor. Son olarak siyah araç, o da sola sinyal verdi. Bizim döneceğimiz caddeye dönmek istiyor. Böyle bir durumda beni bekleyecek. Çünkü ben sağa dönüyorum, o sola dönüyor. Evet, her ne kadar ikimiz de ana yolda olsak da benim yolum daha kısa olduğu için, yani sağa döneceğim için siyah aracın beni beklemesi gerekiyor. Ben sağa döndükten sonra o sola dönebilir. Yani beni bekleyecek. Evet, bu bilgiler ışığında soruya bakalım. Sağa sapmadan önce neden beklemelisiniz? Neden beklemeliyim? Birincisi kör noktada kalan bisikletli, ikincisi yaya. Bunlar bize engel teşkil ediyor. Geçiş önceliği onlarda, onları bekleyeceğim. Onlar geçip gittikten sonra sağa dönebilirim. Bisikletten dolayı seçeneği doğru ve aynı şekilde yayadan dolayı. Siyah renkli binek otosundan dolayı yanlış. Zaten söyledik. Onun bizi beklemesi gerekiyor. Çünkü biz sağa dönüyoruz, o sola dönüyor. Bizim yolumuz kısa olduğu için bizi bekleyecek. Yine de cevabı kontrol edelim. Evet, cevabımız doğru. Devam ediyoruz. Bu soru da videolu. Öncelikle videoyu izleyelim. Sağ kaldırımda yayalar var. Kamyon ve arkasında motosikletli. Biz de sola sinyal verdik. Sola döneceğiz. Son karedeki önemli detaylar. Yeşil kamyon, onun arkasından gelen motosikletli ve sağ kaldırımda yaya var. Fakat bize engel teşkil etmiyor. Soruya bakalım. Bu durumda sapmadan önce neden beklemek zorundasınız? Kamyondan dolayı evet doğru. O kendi şeridinde gidiyor. Onu beklemem gerekiyor. Yayadan dolayı yanlış. Bize engel teşkil etmiyor. Kendi halinde kaldırımda yürüyor. Motosikletten dolayı evet doğru. Sola dönmeden önce onu beklemem gerekiyor. Hem yeşil kamyonu hem de motosikleti. Çünkü geçiş önceliği onlarda. Cevabımız doğru. Evet, soruya geçmeden önce yine videoyu izliyoruz. Sola sinyal verdik. Şu an kavşakta neler var? Gördüğünüz gibi aynı şekilde kırmızı araç da sola sinyal verdi. O da sola dönecek. Peki bize engel teşkil ediyor mu? Hayır. Bazı sorularda denk gelmişsinizdir. Birbirleri önünden dönerler ifadesi tam da bu durumu anlatıyor. Ben ve kırmızı araç birbirimize engel teşkil etmeden sola dönebiliriz. Bahsettiğim ifade bunu anlatıyor. Fakat bazı kurallar var dikkat etmem gereken. Hatta videoyu biraz geriye alalım. Fark ettiyseniz eğer yeşil ok yok. Yani trafik lambası normal lamba. Böyle bir durumda karşı trafiği beklemem gerekiyor. Yani düz gidenleri bekleyeceğim. Buna yayalar da dahil. Evet, karşı trafikte düz gitmek isteyenler kimler? Birincisi sarı araç, kırmızı aracın hemen arkasında ve yaya var. O da karşıya geçmek istiyor. Geçiş önceliği onlarda olduğu için mecburen bekleyeceğim.
Onlardan sonra sola dönebilirim. Kavşakta yeşil ok olmadığı için karşı trafiği beklemem gerekiyor. Eğer yeşil ok olsaydı serbest bir şekilde sola dönebilecektim. Bu ayrıma dikkat edin. Soruya bakalım. Şimdi sapmanıza neden izin verilmemiştir? Bakın özellikle de belirtmiş. İzin verilmemiştir. Karşı trafik var. Düz gidenleri bekleyeceğim. Sarı araç ve yayayı. Buna göre doğru cevabımız sarı arabadan dolayı doğru. Kırmızı arabadan dolayı yanlış. Başta belirttik. Birbirimize engel teşkil etmiyoruz. İkimiz de eş zamanlı dönebiliriz. Yeşil arabadan dolayı yanlış. O zaten düz gidiyor. Bize engel teşkil etmiyor kendi şeridinde. Biz sola dönüyoruz. O yüzden yanlış. Cevaba bakalım. Evet, cevap doğru. Sonraki soru, o da videolu. Öncelikle video izliyoruz. Şerit değiştirdik. Şu an sola döneceğiz. Önceki soruyla benzer sayılır. Kavşağa geldik. Bakın trafik işareti ok şeklinde değil. Normal trafik işareti. Evet, son kısmı tekrar oynatıyorum. Otobüsün yanından geçen mavi araca dikkat edin. Evet, kurallara dikkat etmeden şu an otobüsü solladı. Ayrıca ne var? Yaya var. O da karşıdan karşıya geçecek. Böyle bir durumda sola dönmeden önce bu araçları beklemem gerekiyor. Daha doğrusu bunları hesaba katacağım sola dönmeden önce. Soruya bakalım. Bu durumda neyi hesaba katmanız gerekir? Mavi araba yoluna düz devam eder. Evet, bu mümkün. Zaten niyeti de o şekilde. Şerit değiştiriyor şu an. Kurallara aykırı olmasına rağmen. Kırmızı otobüs aniden yola çıkar. Yanlış. Bu mümkün değil. Gördüğünüz gibi yolcular var. Otobüs durağa yanaştı. Yolcuları alacak. Amacı bu. Yani aniden yola çıkamaz. Bu pek mümkün değil. O yüzden yanlış. Yaya bekler. Yanlış. Zaten düz gidiyor. Karşıdan karşıya geçiyor. Eğer doğru olsa bile tehlikeli durum oluşturmayacağı için hesaba katmamam gerekiyor. Zaten bana özellikle de sormuş. Neyi hesaba katmanız gerekir? Dikkat etmem gereken önemli ayrıntı mavi araç. Kuralsız bir şekilde şu an otobüsü solladı ve karşıdan karşıya geçmek isteyen yaya, mavi tişörtlü sol tarafta. Cevabımız doğru. Öncelikle videoyu izleyelim. Elektrikli scooter, buna dikkat edelim. Şu an ana yolda gidiyoruz. Yolda tramvay hattı var. Karşıda kırmızı kamyon, tramvay geliyor. Sağa sinyal verdik. Şu an sağa döneceğiz. Video bitti. Önemli detaylar: kör noktada kalan elektrikli scooter. Şu an hiçbir şekilde gözükmüyor. Ne aynalarda ne de sağ tarafta.
Tramvay durağa yanaştı, yolcular biniyor. Biz de sağa sinyal verdik, sağa döneceğiz. Soruya bakalım. Şimdi neden durmalısınız? Bakın özellikle de belirtmiş. Neden durmalısınız diye soruyor. Yani durmam gerekiyor. Sağa dönmek istiyorum fakat beni engelleyenler var. Seçeneklere bakalım. En önemli sebep elektrikli skuterdan dolayı, yani kör noktada kaldı. Görmeyenler varsa videoyu geriye alabilir. Yayadan dolayı yanlış, bize engel teşkil etmiyor. Baya bir geride. Dikiz aynasında görünen yaya. Son seçenek tramvaydan dolayı yanlış. Biraz da komik bir seçenek olmuş. Tramvay hattı var gördüğünüz gibi. Ben sağa dönüyorum. Tramvayın raylardan çıkması gerekiyor bana engel olabilmesi için. Komik olmuş. Bu seçenek de yanlış. Cevap doğru. Devam ediyoruz. Bu soruyla videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.